Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. ÖTV muafiyetindeki limiti kaldırmak için mücadelemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci etkinliğimizi yapacağız ve bu etkinliğimiz Twitter etkinliği arkadaşlar. Aralık ayının sonuna kadar her pazar günü devam edecek. Çünkü biliyorsunuz 1 Ocak'ta resmi gazetede yayınlanıyor. O güne kadar elimizden ne geliyorsa yapacağız arkadaşlar. Öncelikle Twitter etkinliğimiz ve tagimiz burada. Bunu sizlerle bir paylaşayım. ÖTV muafiyetinde limit kalksın etiketiyle arkadaşlar. Şimdi size bir şöyle kısa bir video hazırladık. Buraya Twitter'da yazıyoruz arkadaşlar. ÖTV muafiyetinde limit kalksın diye ve orada etiketimizi paylaşıyoruz, düşüncelerimizi sürekli olarak paylaşım yapacağız. Bu etkinliğimiz biliyorsunuz sosyal medyanın gücü acayip son zamanlarda çok arttı arkadaşlar. İnsanlar kamuoyu oluşturmak için, fikirlerini sunmak için sosyal medyadan yararlanıyor. Bu tek sayesinde biz de gündem olmayı, kamuoyu oluşturmayı düşünüyoruz. Lütfen bu konuya da duyarlı olalım ve yakınlarımıza, çevremizdekilere de bunu iletelim. Engelli olsun olmasın herkes bize destek olabilir arkadaşlar. Oluyor da. Bunun için de teşekkür ediyorum diğer duyarlı arkadaşlarımıza ve diğer YouTube kanallarına, duyarlı insanlara, gerçekten bize yardımcı olabilecek kişilere teşekkür ediyorum ve buradan çağrıda bulunuyorum. Arkadaşlar bu etkinliğimize lütfen siz de katılın ve bizim yanımızda olun. ÖTV muafiyetindeki mağduriyet ortadan kalksın ve başarıya ulaşalım diyorum. Şimdi yapmamız gerekeni videolu olarak da size anlattım. Arkadaşlar buraya gerek siyasileri gerek topluluğa hitap eden kişileri etiketliyoruz ve bu etiketimizi gündem oluşturuyoruz arkadaşlar. Etiketlerimizle beraber bunu her zaman paylaşıyoruz ve buraya ilgiyi arttırıyoruz. İnşallah sonuca ulaşırız. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için, mücadelemize destek verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.